Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir bölümde beraberiz. Bugün e, size bir duyuru videosundayım. E, bilgisayardan e, Minecraft gelemiyor. Yani gelecek ama gelemiyor. Hmm, çünkü bilgisayarım Google hatası veriyor. Yani Google'a girmiyor. Hmm, yani bu ne demek oluyor? Bilgisayardan ya First Blood falan da gelmeyecek. E, ama sorun çözülecek. Ya yarın bilgisayarcıya götüreceğim. Hmm, bir de e, şimdi çektim. Çektim bir bak e, işte parkur videosu. Çektiğim parkur videosu. Bir baktım gitmiş. Yani e, ben istemeden video durmuş. E, yani video bilmediğim bir şekilde iptal oldu. Neyse arkadaşlar, yani parkur videom, güzelim parkur videosu çöp oldu. Hmm, başka söyleyeceğim pek bir şey yok. İşte bilgisayarım Google hatası veriyor. Neden bilmiyorum onu da. Ee, bugün belki video gelir, belki gelmez çünkü ama büyük yüzde doksan bugün video gelmeyecek. yüzde doksan. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, hadi bye bye.